Küçücüktü. Küçücüktü Sofya! Ah, bırak! Ah!
Durun!
Artık benim kızım.
Osman
Kapalı. Altına doğru ölmüşler.
Kızım, senin o küçük Melon adını.
Fazla vaktimiz yok, haydi. Kimse babasından asla. Bu patlama kefenin sinesinde hissedilmiştir. Haydi.
Görev. Askere sakın karışma.
Orhan.
Buraya gelirler. Allah'a emanet.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli izleyiciler, sizleri tekrar selamlamaktan mutluluk duyuyorum. Bugün sizlerle Kuruluş Osman'ın yüz seksen birinci bölümü hakkında konuşacağız. Bu bölüm heyecanın doruk noktasına ulaştığı, sürprizlerle dolu ve nefes kesici olaylara sahne oldu. En çarpıcı anlardan biri Bala Hatun ve Halime'nin saklı gerçeklerinin ortaya çıkmasıydı. Sofia, Bala Hatun'a Halime'nin sakladığı gerçekleri açıklayarak ona şu çarpıcı bilgiyi verdi: Senin kızın yaşıyor. Ancak Bala Hatun başta buna inanamadı. Derin bir şok içindeydi. Fakat Sofia, Halime'nin tılsımlı muskasını gösterdiğinde Bala Hatun'un düşünceleri bir an değişti. O an gerçeğin penceresi aralandı ve Bala Hatun zihninde sarsıcı gerçeklerle yüzleşti. Şu an asıl soru şu: Osman Bey, Bala Hatun'u nasıl kurtaracak? Tam bu sırada Mariam, Osman Bey'e Bala Hatun'un yaşadığını söyledi. Osman Bey bu haberle şaşkının ötesinde bir ruh haline büründü. Nasıl olurdu? Bala Hatun yaşıyor muydu? Ancak Bala Hatun Akhisar Kalesi'nde esirdi. Osman Bey bunu öğrendiğinde içinde yanan ateş daha da harlandı. Osman Bey bu büyük gerçeği duyduğunda kalbinin derinliklerinden gelen bir hiddetle söyledi: Balamı alacağım. Diğer bir büyük soru ise şu: Halime'nin sırrı ortaya çıktı mı? Halime neden Bala Hatun'un yanında yer aldı ve Osman'a bu büyük sırrı açıkladı? Halime gerçekte kimdi? Akhisar Kalesi'ne saldırı planları artık kesinleşmişti.
Osman Bey bu haberi aldığında derhal harekete geçti. Oğulları Alaaddin ve Rüyan'la birlikte bir araya gelip Akhisar Kalesi'ne baskın düzenlemeye karar verdiler. Fakat bu o kadar kolay olmayacaktı. Akhisar, Moğollara karşı çetin bir kaleydi. Osman Bey ve Yusuf, Begüm Hatun'u tuzağa düşürdüler. Fakat Moğollar sayıca çok fazlaydı ve Osman Bey sadece birkaç sipahiyle onlara karşı koymaya çalışıyordu. Soru şu, Osman Bey Moğolları nasıl alt edecek ve Bala Hatun'un intikamını alabilecek mi? Begüm Hatun yakalanacak mı? Bir başka önemli konu ise Halime'nin gerçek kimliği ve kime sadık olduğuydu. Halime gerçekten Bala Hatun'un tarafında mıydı yoksa gizli bir plan mı vardı? Halime'nin Osman Bey'i Akhisar'a çekmek için düşmanlar tarafından kullanılma ihtimali de vardı. Ancak daha büyük ihtimal Halime'nin gerçeği öğrenmesi ve Osman Bey'in safına geçmesiydi. Bala Hatun esir tutulduğu süre boyunca kendisine ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Sofya'nın yanındaki askerler Bala'yı gizli bir yere götürecekti. Osman Bey Akhisar Kalesi'ne sızdığında Bala Hatun orada olmayacaktı. Bu ne anlama geliyor? Osman Bey pusuya düşecek mi? Eğer Bala Hatun başka bir yere kaçırıldıysa Osman Bey onu bulabilecek mi? En önemlisi Halime kendi hafızasını geri kazanabilecek mi? Diğer taraftan Yusuf'un kaderi de merak konusuydu. Osman, Boran ve Yusuf birlikte savaşıyorlardı. Fakat düşmanları sayıca çok fazlaydı. Moğollar Logan'ın liderliğinde her yeri kuşatmıştı. Peki kim hayatta kalacak? Begüm Hatun'un sonu ne olacak? Osman Bey ondan intikam alabilecek mi? Son sahnede Osman Bey onu kıskaca aldığında Begüm Hatun son bir hamle yapacak mı? yüz seksen birinci bölümde soruların bir kısmı yanıt buldu. Ancak geriye daha büyük sırlar kaldı. yüz seksen ikinci ve yüz seksen üçüncü bölümler Osman Bey'in en büyük sınavı olacak gibi görünüyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğeni ve abone ol tuşlarına basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tam Moğollar Osman Bey'in üzerine yürüdüğünde ağaçların arkasından gizlenen Osmanlı askerleri oklarını fırlattılar. Moğol ordusu şaşkına döndü ve savaşın dengesi bir anda Osman Bey'in lehine değişti. Çakır iki iki Diaz. Sonuç ve gelecek bölüm için beklentiler.
Kuruluş Osman'ın yüz seksen birinci bölümü sadece aksiyon sahneleriyle değil, aynı zamanda duygu yüklü anlarıyla da izleyicileri etkiledi. Bala Hatun'un gerçeği öğrenmesi, Halime'nin kimliğini sorgulaması ve Osman Bey'in Moğollarla mücadelesi bu bölümde izleyicileri ekrana kilitledi. Ancak hala cevapsız kalan sorular var. Osman Bey, Bala Hatun'u zamanında kurtarabilecek mi? Halime gerçek kimliğini öğrenince ne yapacak? Moğollar Osman Bey'e karşı yeni bir hamle yapacak mı? Sofya'nın asıl planı ne? Tüm bu soruların cevabını hala bir sonraki bölümde öğreneceğiz. Eğer siz de bu tür detaylı incelemeleri seviyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Selam ve dua ile Sparkles. Kuruluş Osman'ın yüz seksen birinci bölümü sadece aksiyon sahneleriyle değil, aynı zamanda duygu yüklü anlarıyla da izleyicileri etkiledi. Bala Hatun'un gerçeği öğrenmesi, Halime'nin kimliğini sorgulaması ve Osman Bey'in Moğollarla mücadelesi bu bölümde izleyicileri ekrana kilitledi. Ancak hala cevapsız kalan sorular var. Osman Bey, Bala Hatun'u zamanında kurtarabilecek mi? Halime gerçek kimliğini öğrenince ne yapacak? Moğollar Osman Bey'e karşı yeni bir hamle yapacak mı? Sofya'nın asıl planı ne? Tüm bu soruların cevabını hala bir sonraki bölümde öğreneceğiz. Eğer siz de bu tür detaylı incelemeleri seviyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Selam ve dua ile Sparkles.